Selam dostlar. Bugün Mercedes bayiine gideceğiz. Benim arabanın ön, sol ön e, airbag'i, yani yolcu koltuğu airbag'inin değişmesi gerekiyormuş. Kağıt geldi. Şöyle oraya gitmişken size arabaları falan da gösteririm. Fiyatları gösteririm. Zevkli oluyor. Çünkü en büyük hobim Mercedes bayiine gidip orada araba bakmak. Çok büyük keyif alıyorum. beş dakikalık bir yolumuz var. Okey. Benim mekana geldik. Allah cennet gibi bir yer. Şuradaki arabalara bak moruk. Yani hepsi makina. Arabayı verdim ben şimdi. Şöyle galerideyim. Burada bir sürü ikinci el güzel araba da var aynı zamanda. Önce onlardan birkaç tanesini göstermek istiyorum. Şurada bir A-Class var on dokuz bin. Şurada bir yine kaç modelmiş bu? G L A iki yüz var. iki bin yirmi dört model. G L A iki yüz otuz iki binde. iki bin yirmi model E Q C dört yüz var. üç yüz kilowatt A M G yirmi yedi bin iki yüz de pound yani. otuz beş bine şurada bir G L C var kup. Burada yine elli iki bin pound'da bir tane G L E var. Bu da iki bin yirmi model herhalde sanırım. Bakmadım yani şu an. otuz dört bin. Şu satılmış. Benim hayallerim ya. Abi şunların güzelliğine bak amına koyayım ya. Böyle bir şey var mı ya? Of. Harikasınız ya. Harikasınız ya. Harikasınız ya. Harikasınız. iki bin yirmi dört model C L elli üç Formatic A M G Premium iki D R dokuz G Tronic bir bebek var şurada. Artık okuyamıyorum, o kadar fazla detaya sahip. Yani şu araba, abi şunun içine bakınız. Şu araba yetmiş yedi bin pound. Türkiye şartlarında üç buçuk dört milyon yok. üç buçuk milyon pound falan yapıyor. T L falan yapıyor. Yine yanında beyazı var. Abi şunların güzelliğine bak ya. Şunun tatlılığına bakar mısın ya? Şu araba yetmiş yedi bin pound mesela. Şu araba yine aynı şekilde yetmiş yedi bin pound. Şunun güzelliğine, jant detaylarına bak abi ya. Hayranım ya, hayranım. Şöyle arkasını da göstereyim. Ya şu arabanın yetmiş yedi bin pound olması ve benim şu an bunu ara-, alamıyor olmam. Pahalı araba. Pahalı araba. Yani benim için şu an pahalı. C L elli üç. Harika. Burada bir tane G L C altmış üç S var. Bu satılmış. İçi desen mükemmel. Bu arabanın da fiyatı seksen beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz poundmuş. Bu satılmış. Burada benim dream arabam var. Şöyle arkadan göstermek istiyorum önce. G L altmış üç S iki bin yirmi dört model. Şu şekilde göstereyim. İçi böyle. Biz buna binmiştik daha önce. Sıfırına bakmıştık. Sıfırı yüz elli bindi. İkinci elde abi G L altmış üç S doksan beş bin sekiz yüz doksan dokuz pound. Ama mükemmel bir araba gerçekten. Şu arabanın duruşu, bakışı harika bir şey ya. Bitiyorum ben bu arabaya abi. Evet, burada da bir tane G L S var. Bu da kırk sekiz bin iki yüz doksan dokuz, kırk sekiz bin üç yüz yani. Şimdi içeride video çekim yapmak için sordum. Eğer ki onay verirse içeride de arabaları göstereceğim. İlginiz olursa daha fazla, yani diğer markalara da gidebilirim. B M W, Audi falan. Seviyorum. Araba galerilerine gitmeyi, gezmeyi çok severim. En büyük hobimdir. Çok iyi arabalar ya. Bir gün inşallah ben de alacağım. Umarım.
E-Class E iki yüz yirmi. Bunun da fiyatı elli beş bin sekiz yüz yirmi pound. iki bin yirmi beş model. elli beş bin sekiz yüz yirmi. G L C kırk üç Formatic A M G Premium paket altmış beş bin pound dokuz yüz. Abi anasını satayım. Almak istiyorum ya. Gerçekten şunu almak istiyorum. G L E dört yüz elli. Şu kapının şöyle oluşu beni benden alıyor. Yani gerçekten. Şimdi şöyle sadece göstereyim. Bak abi. Bak abi. Kapandı. Baba. Evin önünde şu arabaya şu şekilde biniyorsun. Of. Şu arabanın içine bak ya. İçine bak ya. Of. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Of. Deri detaylar. Deri koltuk. Deri. Allah'ım ya Rabbim ya ben bu arabayı almak için doğmuşum ya. Sanki ben bu arabayı bir gün süreceğim hissediyorum ama ne zaman bilmiyorum. Şöyle çekeyim bunu. Şimdi gösterelim birazcık arabanın. Şu şekilde içi. Araba ya. Koltuğun detaylarına bak. Koltuğun rahatlığına bak. Direksiyonun güzelliğine bak. seksen binden, yani güzel bir tanesi seksen beş binden başlıyor. yüz bin, yüz on bin bandına kadar çıkıyor. Eğer ki, e, altmış üç S tarzı bir şey almak isterseniz zaten burada İngiltere fiyatları için bahsediyorum. Yaklaşık yani yüz bine güzel bir araba alırsınız. Cenaze arabası var. İngiltere'deki cenaze arabaları böyle oluyor. İçini belki hiç kimse çekmemişti daha önce. İçlerinde de böyle bir sistem, mekanizma oluyor. Tabutu koymak için. Ben de ilk defa bu kadar yakından görüyorum şansa. Şu anda otoparktan çıkıyorum. Yavaş yavaş bu endüstri zonundan da ayrılacağım. Saat beşe kadar sürem olduğunu söylediler. Ben de biraz buralarda gezmeyi planlıyorum. Telefonumun şarjı yüzde on yedi. Hadi bakalım hayırlısı. Buradan kurtulursak şimdi bir Uber çağırayım. Ondan sonra şehirde görüşürüz. Evet, şimdi Uber çağırdım. Yaklaşık bir altı yedi dakika sonra gelecek. Worcester şehir merkezine gideceğim. Orada şöyle turlarım. Saat beşe kadar zamanım varmış. yüzde on dörtte şarjım var. Büyük ihtimalle telefonu şarja koyacak bir yer bulmayı düşünüyorum. Ondan sonra bakacağız ne yaparız diye. Çünkü beni arayacaklarını söylediler. Yani saat beşe kadar ortalama bitecekmiş. Yani beşe kadar benim yapacak hiçbir şeyim yok. Burada öyle tek başıma kaldım. <laughs> Şu anda en azından. Bir Uber gelsin. Şehir merkezine gideyim. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Ne yapalım, ne yaparım, nereye giderim, gezer miyim? Artık göreceğiz ondan sonra. Bakalım. Şehir merkezine geldim şimdi. Yalnız yaklaşık yüzde dokuz şarjım kaldı telefonda. Vallahi ne yapacağım ya? Sıçtık anasını satayım. Benim bir şarj aleti bulmam lazım. Şeylere bak. Ayakkabılara bak. Hacı, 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 hacı. Gezme zamanı, gezme zamanı. Ama önce şarj aleti bulmam gerekiyor. Yoksa sıçışlardayız babacım. Size etrafı göstereyim.
Şöyle bir sokaktayım şu an. Merkeze gidiyorum. Şarj işini çözmem lazım acil. Büyük ihtimalle bir tane kablo çözeceğim. Bir yerde şarj edeceğim. Bir Starbucks falan gibi bir yerde. Ya öyle çok da uzakta değilmişim. Bir yan sokaktaymışım anasını satayım. Böyle bir cadde. Niye kamerayı çeviriyorum ki? Burası Worcester diye bir şehir. Bayağı rüzgar var. Mahsur kaldım gibi oldu burada. Arabanın hani bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Akşam saat beşe kadar sürebilir dediler. Bakalım etrafa. Zaten bildiğim bir yer. Ben buraya hep geliyordum. Ben biraz da böyle yürüyüşle geçireyim bugünü. Bir tuvalete falan gireyim. Sonra tekrar devam. Düt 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 düt. Bir tane Apple bayi bulmam lazım. Şarjım yok. Uzun zamandır bir tane şarj aleti alacaktım. Bugüne nasipmiş. Kablo almayı düşündüm. Çok fazla kablom var zaten. Kablo da ayrıca cebimde vardı ama Lightning girişli. O yüzden bir tane Apple'ın şeyleri var. Travel başlıkları. Hem yüksek voltlu. Bir tane ondan alacağım. Yanda gördüğünüz yer buranın bilmem ne binası diye geçiyor. İçinde dur hatta onu göstereyim. Belediye evi gibi bir şey bu. Şöyle tepeden göstereyim. Yukarıdan göstermek istiyorum. Çünkü bunu eminim ki şaşıracaksınız. Heya. Can I take a video inside? Thank you so much. Evet, burada bir etkinlik gibi bir şey varmış. Üst kata çıkıyoruz şimdi. İkinci katta. Aa, çok iyi değil mi ya ortam? Ana. Ha yo, aşağıda. Aa, şu tablolara bak. bin sekiz yüz yirmi altıdaki belediye başkanıymış bu buranın. bin yedi yüz yetmiş yedide doğmuş, bin sekiz yüz elli beşte ölmüş reis. Bu da bin sekiz yüz elli dörtteki belediye başkanı. Abi her türlü ortamı yakalıyoruz. İnşallah biz de bir gün şatoda kalabiliriz. Şurada şöyle bir top var. Bunu zamanında şeyler kim almıştı? Bu top Osmanlı topu arkadaşlar. Üstünde zaten Arapça yazıyor. Şöyle yazısını da göstereyim. Bunu arkadaşla gelmiştik daha önce. O topu zamanında sanırım Napolyon Türklerden alıyor. Yani Osmanlı'dan alıyor. Ondan sonra İngilizler bunu Fransızların elinden sanırım. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Alıyor. Sonra Worcester'a getiriyorlar bu binanın içine. O tarihten beri de burada duruyormuş, muhafaza ediliyormuş, saklanıyormuş. Yani bu da bir tarih işte. Bizim tarihimiz. Bu da Worcester sokakları. Öyle şu an rastgele yürüyorum. İngiltere'de bayağı ünlü bir ikinci el elektronik mağazası bu Jack's. Buraya bakmayı planlıyorum. Genelde burada böyle işler oluyor. İşte kablodur, şarj aletidir tarzı şeyler. Buraya bakıp bir fikir edinelim. Belki vardır. PlayStation'lar falan var. Şarj aleti olabilir mi? İngiltere'de çoğunuz bilirsiniz. Çoğu yerde ikinci el ürün hani alıp satma, kullanma alışkanlıkları var. Şöyle bilgisayar fiyatlarını göstereyim. Bilgileriyle beraber. altı yüz on, iki yüz on beşti az önceki. Bu yüz seksen beş pound. Telefon fiyatları da bu şekilde. iPhone on altılar. Kıyaslarsınız. Şimdi tek tek bana telefon fiyatı cart sormanıza gerek yok. Bu şekilde.
PlayStation fiyatları da bu şekilde. Slim beş yüz gigabayt yüz yirmi beş pound. PlayStation beş fiyatları dört yüz yirmi pound. Slim var beş, yüz elli beş pound. Yani bu civarda. Ben pek oynamıyorum. Zamanım yok. PlayStation beş oyunlarının fiyatlarını da göstereyim şöyle bu şekilde. yirmi pound, on beş pound, otuz pound, elli beş pound. Onun pahalıymış ha. Of, yirmi beşe bak. kırk beş pound. Abi nasıl fiyat ya? Horizon yirmi sekiz pound. Antalya tatili yedi yüz altmış üç pound, yedi gece. Her şey dahil. All inclusive plus. Lara Antalya. Başka var mı şöyle? Bak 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 bak. Port River Hotel Spa. Ne zamanmış ama? Mart'ta ya. Abi Mart'ta kim tatile gider amına koyayım? <laughs> dört yüz altmış bir pound. Abi Türk vatandaşlarına bu kadar ucuza değil ha bunlar. Evet, İngilizler böyle eski püskü şey gibi yerleri çok seviyorlar. Böyle yıkıldı yıkılacak dükkanlara bayılıyorlar. Ve içi genelde böyle dükkanların full oluyor. Tahtaları şey bin sekiz yüzlerden kalma tarih kokuyor anasını satayım. Çok tatlı bir bar buldum. Şu an sigara içsem var ya kesin şurada oturup bir bira içerdim. Dışı falan çok güzel. Eski. Bayağı eski duruyor. Evler falan sen yıkılacak gibi ama sağlamdır sanırım bunlar ya. Baksana şu görüntüye ya. Şuradan Oak Cafe diye bir yere gidiyorsun. Şöyle bir yere giriyor. Oha, ilk defa geliyorum buraya. Bir de ev varmış orada. Burası kafeymiş. Vay. Saklamışlar resmen ya. Çok güzel. Böyle bir yerde. Güzel, hoş. Burası da evmiş. <laughs> Vay be. Çok gü-, güzel kokuyor ya. Vallahi çok güzel kokuyor abi. Abi sanki eski bir kitabın içinde gibiyim. Böyle çok fazla yaşadığında insan sevmiyor. Çalıştığın günler bu ülkeyi pek sevmiyorsun ama böyle boş boş gezdiğin zaman bu ülkeyi gerçekten insan içini açıyor bazen. İngiltere'yi o zaman çok seviyorum. yüzde altı. Nandos'u görüyorsunuz. Bu Türkiye'de yok. Böyle bir tavuk da Türkiye'de yok. Nandos'un abi olayı, onu da anlatayım. Bir günde gider gösteririm. Peri peri diye bir şey var. O peri peri chicken. Tavuğu önce bir güzel marine ediyorlar. Ondan sonra marine ettikleri tavuğu buharda pişiriyorlar. Ondan sonra bekliyor orada. Sen sipariş ettiğinde o buharda pişmiş tavuğu özel bir çekmeceli fırını var. Oradan çıkartıyorlar. Grille atıyorlar abi sosla. İstersen limonlu, işte baharatlı, istersen acılı, orta acılı, çok acılı şeklinde seçeneklerin oluyor. Sen sipariş ettiğin anda cızbız grillde güzelce bir dışını böyle ızgarada kızartıyorlar. Sulu, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir tavuk geliyor. Gerçekten tadı çok güzel. Önermenizi, önermenizi tavsiye ederim. <laughs> Denemenizi tavsiye ederim. Oo, bayağı yürümüşüm aşağıdan. Yanında peri chips alacaksınız. Onun yanında da peri mayonez alacaksınız. Of yani. Keşke aç gelseymişim ya. Kahvaltı ettim de çıktım evden. The Botanist var. Gerçekten güzel bir konsepti var. Bahçe tarzı. Altında Five Guys var. Five Guys da zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Onun üstünde Miller and Carter Steakhouse var. Güzel bir steakhouse. Zizzi. Zizzi de güzel bir yerdir. Pizzaları çok güzel. Makarnalarını hiç denemedim. Bir metresi on dokuz doksan dokuz.
iki metresi otuz dört doksan dokuz. Bana bir metre yeter büyük ihtimalle. Bir de yirmi voltluk güç adaptörü var. O da on dokuz doksan dokuz. Bir tane ondan, bir tane de ondan alacağım. Evet, iyiden buldum. Bunu da bir metrelik kabloyu da yirmiye aldım. otuz sekiz lira verdim ikisine toplam. otuz sekiz doksan sekiz. yirmi wattlık power adaptör. Şimdi mükemmel. İhtiyacım da vardı, almış olduk. En ufaktan bir Starbucks'a gitmem lazım. Şurada bir tane olacaktı. Oraya gideyim, bir kahve içeyim. Bir yandan da zaman geçirmem lazım. Biraz da telefonu şarj edeyim. Şu an çok mutluyum çünkü kabloyu buldum. Kick'te ilk canlı yayınımı açtım şu anda. Şu an sıfır kişi izliyor. yedinci dakikadayım. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum çünkü salaklık edip videoyu az önce başlatmamışım. Boşu boşuna konuştum o kadar. O yüzden şimdi bu kadar konuşmayacağım. Sadece kısa tutacağım konuşma süresini. İşte şu an kahvemi içtim, oturuyorum hala. Birazdan kahvemi bitirip birazcık şehir turu yaparız. Bu ne ya? Of! kırk yılın başı video çekelim diyoruz. Şuraya geçeyim de bir. Kamera ıslanıyor abi. Şuradan yürüyeyim dedim, yürüyerek video çekeyim dedim. Çekemedim çünkü kamera ıslanıyordu. Şöyle göstereyim. Az önce ilk canlı yayınımı yaptım. Umarım beğenirsiniz. Vloglar yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Umarım hoşunuza gider, öyle söyleyeyim. Şimdilik böyle artık sürekli vlog çekmeye başlayacağım. Yayınlamaya başlayacağım yani. Eğlenceli vloglar, gezi vlogları, bol bol yemek yeme vlogları, size etrafı gösterme vlogları çekmeye başlayacağım. Bak şurada İngiltere bayrağını görüyorsunuz. Her tarafta olan Ukrayna bayrağı da hep yanında. Hiç inmedi. Savaş başladığından beri her tarafta Ukrayna bayrağı var. Bir kere bile indirmediler. Şuradan bir Five Guys'a gideceğim. Burger yemek istiyorum. Bayağıdır yemedim. Ece olmadan da hiç boğazımdan geçmedi. Ne yapayım abi, acıktım ya. O bugün çalışıyor. Ben araba için servise geldim. Ama servis ben bir saatte falan biter diye düşünüyordum. Adamlar beş saat akşam beşe kadar dedi. Saat on dokuzda gitmiştim galiba. dokuz on beşte oradaydım. Saat akşam beşe kadar beklememi söylediler. Ne yapayım şimdi, bir yemek yemem gerekiyor. Geldik dostlar. Güzel bir cheeseburger yemek istiyorum şimdi. Can I get one cheeseburger? Uh, yes please. Fresh onion, mustard, a little bit ketchup, yeah, and pickles please. Kolamızı dolduralım. Burada böyle şeyi çekeyim, içeriği çekeyim size. Burada bu şekilde fıstıklar var. İçinde de bir sürü fıstık var. <laughs> Şuradan bedava fıstık alabiliyorsunuz. Oh, şimdi abi Five Guys böyle bir şey arkadaşlar. Geçen videoda da bir tanesinde de yemek yemiştim. Yine bir burger videosuyla karşınızdayım. Hmm. Böyle iki yüz küsür gram et var içinde. Böyle böyle Arada yemek için güzel aparatif. Ya şu burgeri yedikten sonra başka da bir şey yemene gerek yok zaten. Abi yeterli. iki yüz gram proteinini, etini alıyorsun, yiyorsun. Benim canım şu hamburgeri yedikten sonra şu kolayla birlikte acayip bir şekilde sigara içmek istiyor. Ama üç ay önce sigarayı bıraktığım için tabii ki de içmiyorum. Tekrar da başlamak istemiyorum. Ama sanırım en çok özlediğim şeylerden bir tanesi yemekten sonra böyle kolayla ya da kahveyle ya da çayla, günden biriyle içtiğim o mükemmel sigara. Çok özlüyorum. Şu an böyle bir sokaktayım. Biraz daha şöyle ileri doğru yürüyeceğim. Biraz yürüyüş yapacağım. Burada bir kilise var. Hiç içine sokmuyorum sizi. Böyle dışından dışından gezdireceğim. Burası böyle diğer tarafı, arka tarafı. Şurası solda gördüğünüz yer Porselen Müzesi. Bu Worcester'ın porselenleri meşhurmuş abi. Ben de bilgi kanalı gibi bilgi veriyorum ya. Gez anasını satayım. Şurası porselen müzesi işte. Sokaklar böyle. Şu an Worcester'ın Diglis bölgesindeyim. Bu da Diglis House Hotel. Buradan aşağı indiğinizde böyle. Ulan rüzgar var ya, çok fena gelmiyordur. Şöyle Severn Nehri'ne gidiyor. Buradan ben sağa döneceğim. Ama ufaktan sol tarafa doğru da göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel bir yürüyüş yeri burası aslında. Rüzgar tüm sesi mahvetmiyordur. Gördüğünüz üzere burası Severn Nehri. Şöyle göstereyim. Çok uzun bir nehir. Biz bir keresinde şuradan Ece ile şu karşı yola geçtik. İleride bir tane köprü var. Oradan karşı yola geçtik. Buradan yürüdük yürüdük. İleriden dedim geçeriz herhalde, köprü vardır. Abi yürü yürü bitmiyor. Ta Besir'in nikahına bir tane köprü koymuşlar. Karşıdaki tüm yolu yürümek zorunda kaldık. Sonra mecbur bir de oradan geri döndük. O gün bayağı yürümüştük. iki saat üç saat falan yürüdük. Şu an mahvolmuş vaziyetteyim bir şekilde. Zaten güzel gözükmek gibi kamerada falan derdim yok. Doğal olmak taraftarıyım sadece. Başka bir şey istemiyorum. Öyle yapmacık aa böyle falan tarzı bir şey yapmaya girmeyeceğim hiçbir zaman şu kanalda. Şimdi devam edelim. Etrafı göstereyim size ama ne oluyor ya böyle babacım. Bakın şimdi kuğulara göstereceğim. Kuğular çok tatlı. Bak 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 bak. Bak şunlara bak nasıl kaşınıyorlar şimdi. Onlara böyle bir ıslık çalacağım. Hepsi bana bakacak. <laughs> İşte. Çok korkunçlar ya. Severn Nehri'nin haritası. İşte biz şuradan geçmiştik karşıya. Sonra buradan yürümek zorunda kaldık. Böyle karşıya aşağı kadar yürüdük. Buradan tekrar karşıya geçtik şuradaki köprüden. Ondan sonra yukarı çıkmıştık. Buralar böyle abi. Şuraya bak. Orta çağ. bin sekiz yüzden beri dokunmamışlar hiçbir şeye. İnsan şuraya bir şey yapma ne bileyim. Sen nereye gidiyorsun ya? Sen nereye gidiyorsun ya? Şuna bak. Akıntıya karşı yüzmeye çalış çalışıyor ya. Kıyamam ben sana. Duvarların şu yosununu göstermek istiyorum. Abi masal gibi ya. Şu sahne masal gibi. Bazen o çok hoşuma gidiyor. Bazen çok sıkılıyorum ama şu duvarlara bak, masal gibi. Şu ağaca bak. Böyle bir ağaç gördünüz mü siz hiç? Bunlar ağaç işte. Şöyle bir ağaç. Bakın.
Bunlar yazın çok güzel oluyor. Benim bunun altında fotoğrafım var. Harika bir görüntü oluyor. Eminim ki birçok insan bunu sonuna kadar izlemeyecektir. Eminim ki e, bana tabii bu videonun altına da bir sürü işte İngiltere'ye nasıl git, nasıl orada yaşıyorsun gibi yorumlar gelecektir. Ben bunu daha önce ufacıktan açıkladım diye hatırlıyorum ama bunları tamamen böyle anlattığım bir tane daha video çekeceğim. Net bir şekilde, net olsun. Onun dışında ben bir vize kanalı değilim ama tabii ki de hani ilgilenen olursa illaki tanıdıklarımız var. Onlardan röportaj alırız, konuşuruz, gideriz beraber. Ofisleri var. Onlardan da anlattırırım size, sizin için. Güzel videolar çıkar ortaya diye düşünüyorum. Eğer ki talep gelirse altına yazarsanız istiyoruz diye. Arkadaşlar tek bir şey istiyorum. Videomu beğendiyseniz bu videonun altına güzel video tarzı bir şey yazarsanız mutlu olurum. Onun haricinde kanalıma abone olursanız bir ayrı mutlu olurum. Bir de herkes gibi tabii ki de etkileşimi herkes ister. Yakında ben canlı yayınlara başlayacağım bu arada. Gittiğimiz yerlerden, güzel bölgelerden canlı yayınlar ya da evde canlı yayın yapacağım. Bu şekilde bir şey düşünüyorum. Bir de videonun altına şuraya git, şunu yap tarzı yorumlarda yaparsanız onlara da kulak asıp bir şekilde yapmaya çalışacağım. Çünkü bu işler etkileşimle oluyor. Bu işler e, izleyen insanları dinleyerek güzel oluyor, zevkli oluyor. Yavaş yavaş büyüyor insan. Yavaş yavaş tanınıyor. Benim de şöyle bir hevesim vardı. Ben böyle sekiz sene önce İngiltere'ye geldim. sekiz sene önce geldiğimden beri tabii ki de burada da arkadaşlarım var. Ama mahallede görüştüğüm çocukluk arkadaşlarım gibi hani sonrasında pek arkadaşım olmadı burada. Çünkü belli bir yaştan sonra tanıştığın insanlarla fazla samimi olamıyorsun. Çocukluk arkadaşlarımla da ben uzağa tanış, taşındım diye sanırım uzaklaştık. Çoğuyla görüşmüyorum da zaten. Araş, araşmıyoruz da. Bazıları Instagram'ı takip ediyoruz sadece birbirimizi. Bazılarıyla takipleşmiyoruz bile. O yüzden tekrar böyle amına kodumun çocuğu burası motorla gezme yeri mi? Yani çocukluk arkadaşlarımın çoğuyla görüşmüyorum bile. Artık ben de sıkıldım yani. Hani sosyal medyadan bir şeyler yapayım, bir şeyler paylaşayım. İki gönderi paylaşayım. Herkes bana şey diyordu, İngiltere'desin abi, bir şeyler çeksene anasını satayım. İyi çekeyim, göstereyim millete buraları. Başka planlarım da var, onları da yapacağım. Böyle eğlendiğim bir kanal oluşturmak istedim sadece. Öyle. Hayatta mutlu olmadığın bir şey yapmak çok kötü ya. O yüzden eğlenelim. Hadi bakalım. Bak İngiltere'dekiler kaçmıyor. Görüyorsunuz değil mi? Kovalıyorum. Uçmuyor bile. Uçuyor sadece. Çünkü insanlara alışıklar, kaçmıyorlar. İnsanlar bunları besliyor. Bir dahaki videoda bizim Ömer'i de alacağım. Ömer'e dedim, kanka dedim, ben konuşacak bir şey bulamıyorum buna koyayım videoda. Gel dedim beraber video çekek. Mırın kırın etti de gelecek, ne yapacak sanki. İki video çekek işte böyle. Gezelim, ne olacak yani, değil mi? Evet şimdi şuradan karşıya geçeceğim. Ama buradan piçler çok hızlı geliyor.
Sular çok fazla yükseldiğinde şu ağaçları buraya taşımış. Bunlar da burada kalmış. Daha toplayamamışlar. Büyük, bayağı bayağı büyük lan. Şurası burada Yeliz Türk İş Restoran. Buranın tuvaletine girmiştik. Abi hakkını helal etsin. Yoldan geçerken baktık Türk restoranı. Öyle girmiştik. Aslında Türk restoranı için, restoran olduğu için girmiştik. Sonra Türk olduğunu fark ettik. O da ayrı mesele. Bazen burada yürümeyi çok seviyorum. Biraz kafamızı dağıtıyoruz. Şurada bir bankta oturacaksın. Şöyle şuraya doğru sigara içeceksin. Yok, ben bıraktım. <laughs> Evet, sonunda arabamıza bindik. Ayağımız yerden kesildi Allah'a şükür. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup bir yorum yaparsanız çok çok daha mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.